Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Sarıyer'den devam ediyoruz efendim. ORKA Otomotiv'e sizler için konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Orhan Kaya bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında bilgiler alacağız sizler için. Merhaba.
Merhabalar.
Sizi biraz tanıyalım lütfen.
Ben Orhan Kaya. Mesleki hayatım eskidir. Şirketimizde araçların onarımlarıyla, minimum tamirleriyle uğraşıyoruz.
Kaç yıldır faaliyet gösteriyorsunuz Orhan Bey?
Kaporta, toplamda 10 yıldır esnaflık hayatımız var. Yani onarım olarak kendi adımıza. Bu şekilde.
Peki ORKA Otomotiv'de ne tür hizmetler veriliyor?
Kaporta, boya, şase düzeltme işlemleri, mekanik onarımlar, elektronik onarımlar. Yani araçla alakalı aklınıza ne geliyorsa minimum onarımların hepsini veriyoruz.
Evet. A'dan Z'ye bütün hizmetler var.
A'dan Z'ye bütün onarımların hepsinin sistemleri, teçhizatları, ekibimiz yine aynı şekilde hepsi mevcut.
Peki hangi marka araçlara hizmetiniz var?
Karışık marka çalışıyoruz biz. Yani ağırlığımız şu marka diyemeyeceğim. Çünkü yetişmemiz karışık marka olduğu için aynı zamanda ben çekirdekten yetişmeyim. O yüzden bunun etkisi de var üzerimizde. Ekibimiz de buna göre seçiyoruz. O yüzden de çok bir zorluk yaşamıyoruz. Yani karışık her markaya hizmet veriyoruz.
Parça değişimi yapıyor musunuz?
Parça değişimi, parça onarımı, yani müşterinin bütçesine göre, aracın yaşı ve durumuna göre yapılması gerekeceği şekilde onarımlarımız yapılıyor genelde. Bu tarzda.
Peki hizmetlerinizde garanti var mı?
Hizmetlerimizde garanti tabii ki var. Şu şekilde. Şimdi dediğim gibi müşterinin bütçesine göre. Yani müşteri bütçe olarak bizi araç sizin, nasıl isterseniz öyle yapın dediği zaman biz risk almıyoruz. Orijinal ekipman kullanıyoruz. Orijinal ekipmanda zaten parçayı aldığımız firmalar da arkasında. Aynı zamanda biz de işçilik olarak taktığımız parçanın arkasındayız.
Bu durumda yani müşteri karlı çıkıyor.
Ne güzel. Peki yol yardım hizmetiniz var mı?
Mevcut. Yol yardım hizmeti çekici desteğimiz var. 7/24 hizmet veriyoruz. Yolda kalmasında gece gündüz demeden hizmetlerimiz var. Yolda onarım yapılabilecek araçlara yol yardımımız var. Onun dışında yapılamaz ise eğer çekici hizmeti sunuyoruz. Aracı şirketimize çektiriyoruz. Şirketimiz zaten güvenlikli olduğu için hani gece gündüz aracı teslim alındı alınmadı diye bir dert yok. Kapalı otoparklarımızda muhafaza ediyoruz. Bu şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet. Doğru teşhis çok önemli değil mi araçta?
Kesinlikle.
Peki bunu nasıl sağlıyorsunuz?
Doğru tespitler genelde dediğim gibi tecrübeye dayalı kurduğumuz ekiple alakalı. Ha, ekip demek tabii ki şu zamanda özellikle ekip yetişmiyorken usta yetişmiyor maalesef.
Evet.
O yüzden deneme yapıyoruz. Aldığımız ustalarımızın, teknisyenlerimizin test süreçleri var. Test süreçlerinde neler yapabiliyorlar, yapamıyorlar bunları test edip ona göre bize uygun olup olmadıklarına karar verdiğimiz zaman zaten işlerimizde de çok şükür sorun yaşamıyoruz.
Evet. Tabii buna profesyonel ekibin desteği önemli.
Kesinlikle.
Kaç kişiyle çalışıyorsunuz?
Şu anda 14 mevcut ekibimiz var. Kaporta, boya, şase, elektrik, elektronik ve mekanik olmak üzere. Şu anda ekibimiz bu.
Peki izleyicilerimiz, araç sahipleri sizlere nereden nasıl ulaşacaklar?
Araç sahipleri bize irtibat numaralarımızı size paylaşıyoruz zaten. Oradan gerek web adresimizden gerek telefon numaralarımızdan ulaşmaları mümkündür.
Sektörünüz çok hızlı yenileniyor, gelişiyor.
Evet.
Bu gelişmeleri nasıl takip ediyorsunuz?
Bu gelişmeleri en kolay takip edeceğimiz yöntem internet biliyorsunuz.
Hı hı.
Teknolojik hayat. İnternetten zaten yeni araçların eğitimleriydi, cihaz destekleriydi. En büyük problem zaten yetişemezsiniz şu, elektronik destekte eğer ki yetişemezseniz araçlara hiçbir müdahale yapmanız söz konusu bile değil.
Evet.
O yüzden ekiplerimiz genelde eğitimli olduğu için biz de cihaz destekleri olarak, atölyede ekipmanlar olarak sürekli teknolojiyi takip ediyoruz. Bundan dolayı da bir problem yaşamıyoruz.
Peki pandemi sürecinde ne tür önlemler aldınız? Nasıl geçti?
Pandemi sürecinde ekibi yarı çalışmaya yönlendirdik. Yani yarı vardiya çalışıldı, yarı vardiya çalışılmadı. Onun dışında maske kullanılıyor. Onun dışında sosyal mesafe kurallarına uyuluyor ki bizim atölyemizde zaten müşteri çok dolaşmadığı için hani içerideki insanlar sabit insanlar. O yüzden yani kimsenin kimseye geçirme gibi bir durumu çok fazla söz konusu olmuyor. Müşterilerimizden işte ricamız şu oluyor bizim. Araçlarını getirdiklerinde bekleme salonunda veyahut da araçlarını bırakıp bittiği zaman tekrar almalarını rica ediyoruz. Bazen hoşgörüyle karşılanıyor, bazen de yanlış anlaşılmalara sebep veriyor.
Hı hı.
Bu yüzden kusurumuza bakmasınlar. Yanlış anlaşılıyorsak eğer. Ama her şey sağlık için.
Evet. ORKA Otomotiv oldukça dikkatli ve titiz çalışıyor bu konuda.
Evet, elimizden geldiğince.
Kutluyoruz efendim. Peki sektörde sıkıntılar var mı? Varsa çözümleri neler?
Genel sıkıntılar tabii var. Piyasa dolayısıyla işlerimizde düşüşler var. Yok değil. Ha çok şükür. Yağımızla kavruluyoruz tabirimiz var ya.
Evet.
O şekildeyiz şu anda. Ha zamanla zaten toparlayacağız inşallah. Önce yani bütün dünya uğraşıyor. Bir tek biz değiliz. O yüzden hep beraber ayakta durmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki sektörde hedefleriniz neler? İlerleyen zamanlarda Orka Otomotiv'i nerede göreceğiz?
ORKA Otomotiv olarak bizim ilk prensibimiz düzgün çalışmamız ve doğru tespit yapmamız. Onun dışında zaten insanlar, tanıyanlar, bilenler, izleyenler görürlerse eğer ki zaten biliyorlar. Bizde bir kişi geldiği zaman peşi sıra birkaç kişiyi muhtemelen getiriyor.
Hı hı.
Öyle bir problemimiz çok olmuyor. Çünkü genelde insanların şu anda otomotivle ilgili piyasada en büyük problemi tespit.
Evet.
Yanlış tespit, yanlış masraf, yanlış sonuçlar, sonra üzüntü.
Zamansız, zaman ve
Tabii tabii zaman kaybı, maddiyat kaybı, hepsi bunlar.
Evet, doğru. Peki efendim, biz de Orka Otomotiv'e ve ekibine başarılar diliyoruz o zaman.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün sizlere Sarıyer Ayazağa'dan seslendik. Orka Otomotiv'e konuk olduk efendim. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.